Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yine um, Beasts versus. Slashers. Ben yine kurtum. Kurt. Sonuna kadar kurtum ben. Los Santos. Aslında çok güzel yapmışlar ya. Ama az önceki videoda da zıplayayım, zıp, zıplamayı bilmiyordum. Bakalım şimdi. Şimdi zıplamayı zıplayabilecek miyim bakalım. Abi bu muydu? Bu muydu? Bu muydu gerçekten? Tamam, çözdük. Zıplamayı da çözdük. Abi zevkliymiş bunun zıplaması ama. Evet. Uçuyorum. <laughs> Kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olmadıkça. Aa bu ne lan? Iy, sarı su çık. Kesin sidik. Kesin sidik, sidiklerde yüzüyoruz. Şunu da alalım şöyle. Hop. Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Kaç, adamlar benim elime verecek yalnız. Roketler, moketler. Ne ararsan ya. Dur, kaç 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 kaç. Bir milyon kişi geliyorlar amına koyayım. Bizim de bir şeyimiz vardır, yazıktır günahtır ya. İnsana böyle saldırılmaz ki. Kaç kaç kaç. Gerçi ben insan değilim. Ben bir ben bir kurt adamım. Tamam, itiraf ediyorum. Şu an ışık gözümü çok kötü alıyor arkadaşlar. Hiçbir şey göremiyorum oyunda. Işık dediğim karşımda. Yani şu anda sizin beni parlak bir şekilde görmenizi sağlayan şey olan ışık. Yani zaten odamda başka ışık yok ama. Onu kullanıyorum. İtiraf ediyorum. İtiraf ediyorum. Abi ben böyle kazanırım gibi geliyor, bilmiyorum. Ama çok can yiyor ya. Çok can yiyor. Salak gibi her tarafa zıplamamak lazım ama başka şansım da yok ki. Bunları almak için zıplamam lazım. Sidikin içine düş düşmedim. Dur, zıpla. Cık. Zıplasana ananı satayım. Kaç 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 kaç, geliyorlar. Geliyorlar mı? Kaç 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 kaç. Deli gibi can götürüyor minigun. Minigun manyak gibi can götürüyor. Kaç. Kaç abi kaç, geliyorlar. Can lazım. Canlar görünmüyor haritada. Neyse dur, şurada biraz şöyle canımız depolansın. Çok güzel pusmadın mı? Çok güzel pusmadın mı? Tipe bak. Bunu da F P S oynayabiliyor muyuz? Aslında bunda bir F P S oynamak. Abi pusunca görünüyoruz değil mi? Pusunca görünüyoruz, doğru. Beyler pusunca görünüyorsunuz, onu da söyleyeyim. Hareket etmeyince görünüyorsunuz.
Onu unutmuşum. Bu özelliği unutmuşum bu amuk oyununda. Yarak mı var pusunca görünecek. Al abi, eyvah, havada var ya beynime sıktı, beynime. Havada beynime beynime verdiler. Şurada bir can alayım abi. Şuradaki canı alayım. Tamam. Şimdi ben gel buraya. Gel buraya, senin eline veririm çocuk. Bana bulaşacak bok mu var? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Ben varım burada. Ben varım, adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Hadi zıpla çocuk, zıpla. Tamam, kurtardık götü yine. Tamam, can harcamak istemiyorum. Can harcamak istemiyorum çünkü canım full. Dur. Şuradan şöyle uçalım abi. Tamam, mükemmel mükemmel. Kaç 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 kaç. Elime verdi. Sniper sıktıysa sıkıntı büyük. Çünkü mükemmel bir şekilde beyin yedim. Zıplayamıyorum şu anda. Şu anda mükemmel zıplayışımı kullanamıyorum. Mükemmel zıplayışımı kullanamıyorum dostum. Kullanma sayısı falan mı var yoksa? Lanet olsun, zıplayamıyorum. Lan zıplayamıyorum. Allah Allah, niye lan? Neyse artık. Abi zıplayamıyorum. Sıçtır. Sıçtım beyler. Muhteşem, muhteşem zıplamamı kullanamıyorum. Muhteşem zıplama. Muhteşem. Undavah. Undavah. Gel lan. Pamuk çocuğu seni. Çık şuradan, çık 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 çık. Çık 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 çık. Hadi hadi, çabuk ol, çabuk ol. Ananı satayım. Elimize verecekler gibi geliyor. Elimize verecekler gibi elime verdiler. Elime verdiler beyler. Evet, muhteşem bir şekilde aldım. Aldım. Zıplayamadım ama sonuna doğru. Zıp, sonuna doğru zıplayamadım. Benim suçum yok burada. Benim burada suçum yok. Neyse, bu sefer en azından zıplamayı öğrendik. O da bir şeydir yani. Şimdi ikinci round. Bu sefer kesin kazanacağız. Çünkü oyunda ben oynuyorum. Ve çılgın robotlar. Çılgın robotlar ne? <laughs> Çılgın kurtları öldüreceğiz adamım. Lanet kurtları öldüreceğiz. Çok yakışıklı değil miyim? Bence kafama çok güzel yakışmış. Çok güzel yakışmış. Evet hadi. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Ta şuraya çıkacağım, dur. Kapat elin, kapat elindekini de bırak elindekini kızım. Aferin kızıma şimdi. Şuradan şöyle gidelim. Amuk çocukları geçsinler orada, ben buraya çıkacağım.
Ama korkuyorum, yapılmaz böyle bir şey. <laughs> Korkuyorum gerçekten, yapılmaz yani. Tamam, ben şu an mükemmel bir yerdeyim galiba. Bilmiyorum. Şu an mükemmel bir yerde olduğumu düşünüyorum. Dur flare atayım da. Şikank buradayım. Şuralara bakayım bir ya. Flare atayım. Şöyle. Mesela. Şöyle. Nerede olabilir bu amık çocuğu? Bir yerde savaş çıkıyor da. Ne yapıyorsunuz ya? Gençlik ne yapıyorsunuz diyorum. Ne yapıyorsunuz? Nerede bizim adam acaba? Çok merak ediyorum yani. Nerelerde takılıyor şu anda? Bize saldırması gerek çünkü. Aslında bize saldırması gerekmiyor. Onun görevi o değil. Geleyim mi yanınıza lan? Hadi geliyorum yanınıza, bekleyin. Bekleyin, geliyorum. Bununla daha çabuk iniyor lan. Oha. Oyunu falan hızlandırdım herhalde. <laughs> Çok değişik bir şey oldu az önce. Hani nerede? Hani? Hani? Yerini söyleyin bana. O lanet çocuğun yerini söyleyin. Eline vereceğim onu. Nerede? Buralarda bir yerlerde. Kesin bak. Kesin buralarda bir... Ana göründü. Vallahi göründü. Şimdi şuradan bir yerden çıkıp gelecek. Gerçekten şimdi şuradan bir yerden çıkıp gelecek. Az önce pustu çünkü. Az önce pusarken gördüm. Az önce pusarken gördüm. Korkuyorum. Üçümüz birlikte gezelim. En azından ben ölürsem siz onu öldürürsünüz değil mi kankilerim? Hadi üçümüz birlikte gezelim. Vallahi R P G'yi hiç bırakamam. R P G'yi hiç bırakamam. Oha! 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 Vay be! Mükemmel yer kank. Mükemmel yer. Şurada mı? Nerede bu amuk çocuğu? Yanacak mı kanka? Tamam yanma. Ben yanarım senin yerine. Yanına geleceğim. Nerede? Daha bir tane aldı amık salağa. Oyun bitecek, yedi dakika var. Çok az kalmış gerçekten. Sıkayım mı sana bir tane? İstiyor musun? Dur. Nerede öldü o? Şurada öldü. O zaman sen buralarda bir yerlerdesin değil mi? Sen kesin buralarda bir yerlerdesin. Bana yerini söyle. Senin lanet pislik, bana yerini söyledim sana. Tamam ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Hadi geliyorum kanka, bekle. Tamam bekle, geliyorum. Hadi ikimiz birlikte. Vay, güzel yerlerden geçiyorsun gerçekten. Ben de geçiyorum evet. Mükemmel yerlerden geçiyoruz birlikte. Amına kodumun kurdu seni. Bu, bunu karşıma koyanın...
Ama olmaz ki, bir tane roketim boşa gitti ve kadın hareket etmiyor. Evet, hareket etti. Abi ya boşa gitti ama roketim. Neredesin ya? Neredesin? Bana yerini söyle. Bana yerini söyle. Nerede kanka? Nereye sıkıyorsun? Hadi söyle sıkalım. Nerede? Salak gibi onun peşinden gitmeseniz mi acaba? Nerede? Nerede? Korkuyorum, nerede? Aha göründü, yemin ederim şurada. Şurada can depoluyor. Şuradan bir yerden çıkacak gelecek, şimdi sıçtık. Şimdi şuradan bir yerden çıkacak gelecek bak. Eğer gelip bana bir yumruk atarsa var ya, ben sıçarım burada. Dur kanka, koru beni. Tamam. Dur, yok gelen giden. Gelen giden yok. Bekle, geliyorum. Oha, ne yaptım ben? <laughs> Ne yaptım öyle az önce? Bilmiyorum. Çık şuraya. Taktik lazım, evet dur. Salak salak yerler. <gasps> Ananı sikeyim. Allah belanı versin, sıçtım. Çok korktum. Çok korktum lan. Amık çocuğu, sen beni şurada öldürdün değil mi? Amına koduğumun kurdu, neredesin? Ha işte şurada. Vallahi şurada. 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 Gerçekten orada bir oradaydı. Roketlerim bitti. Roketlerim bitti. Sıçtık. Sıçtık. Sıçtık beyler, evet. Ama canı onun az kaldı. Onun canı kesin çok az kaldı. Tamam, çok az kalmasa bile az kaldı yani. Az kaldı, buna eminim. Buna eminim, az kaldı onun canı. Hadi neredesin? Mükemmel kurt, neredesin? Gel buraya. Hadi. Kral sensin, geliyorum. Bekle, geliyorum, gel buraya. Bekle. Dur. Dur. Hiç, hiç düşündüğüm hareketleri yapmıyorsun. Hiç sen nasıl özel harekatçısın ya? Sen nasıl özel harekatçı olabiliyorsun ya? Dur. Bizim kank nerede? Bizim kank burada herhalde değil mi? Dur, o da öldü amına koyayım ya. Herkes ölüyor ya. Nerede ya? Yeter ama artık. Araya düşme. Ya ben oyunu çok iyi oynuyorum ya oyun bana sıkıntı çıkarıyor. Ananı satarım. Allah, bizim adammış lan. Öldürdük mü? Öldürdük. Yes. Fuck you kurt. Fuck you. Her neyse arkadaşlar, bir tane daha G T A Online bölümümüzün sonuna geldik. G T A Online'da bu kurt savaşlarının, yani işte ben kurt savaşları diyorum, Beats versus. Slashers'ların devam etmesini istiyorsanız video beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.